Evet, karşılaşma sonrası röportajlarımız devam ediyor. İki özel insanla beraberiz. Mert Hakan Yandaş ve İrfan Can Kahveci bizlerle beraber. Mert Hakan, müsaaden olursa golleri atan isimden başlamak istiyorum. İrfan, neler söylersin? Tabii ki de her, harika performansına devam ediyorsun. Ama aynı zamanda takım da tabii ki de çok güzel gidiyor. Nasıl değerlendirsin hem karşılaşmayı hem de golü?
Ya takım olarak ve bireysel olarak e, her hafta üstüne koyuyoruz. E, bu da bizim açımızdan güzel bir şey. E, dilerim sezon sonuna kadar böyle güzel şekilde devam ederiz. Taraftarımızın, camianın hasret kaldığı e, hem Avrupa'da hem ligde e, şampiyonluklara ulaşırız inşallah.
İnşallah. Ee, bugün özel günlerden bir tanesiydi. Mert Hakan Yandaş'ın yüzüncü maçıydı. Ee, neler söylersin Mert Hakan? Nasıl değerlendirmede bulunursun?
Ya tabii ki büyük bir camiada bu şanlı e, forma altında yüzüncü maçı oynamak benim için büyük bir gurur. E, bugünün de böyle e, güzel bitmesi e, daha da anlamlandırdı, anlamlandırdı. E, İrfan'ı ve takımı tebrik ediyorum. Oyuna girdikten sonra inanılmaz şeyler yaptı. İki tane de gol atmak nasip oldu. Ya e, biz hepimiz elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Onun da dediğin gibi, dediği gibi inşallah şampiyonluklar nasip olur. Ona da bana da daha nice bu formayı giymeyi nasip olur. Daha nice yüzlere inşallah.
İnşallah. Tabii bu sezon, tabii ki de her sezon siz takımdaşlığı koruyorsunuz. Takım içerisindeki liderliği üstlenerek her şeyi yapmaya çalışıyorsunuz, mücadele göstererek. Ama bu sezon gerçekten e, elinizi taşın altına koydunuz ve gerçekten önemli bir liderlik gösteriyorsunuz takım arkadaşları adına, kulübü bilen futbolcular adına, camiayı bilen futbolcular adına. Müsaade olursa ilk İrfan'a sorayım. Nasıl e, bir değerlendirmede bulunursun bu sezon? Az önce sen belirttin aslında her şampiyonluğa adayız diye. Nasıl değerlendirirsin bu sezon takımı?
Ya biz aslında e, her sene Fenerbahçe'ye geldiğimizden beri Mert de olsun ben de olayım, e, Türk oyuncular e, zaten e, liderlik göstermeye çalışıyoruz, takıma yardımcı olmaya çalışıyoruz, yeni gelen oyunculara yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, zaten bu, bu sene gelen oyuncular da kariyerli, e, büyük oyuncular var. Onlar da e, bize e, yol gösteriyorlar. Biz de onlara e, kulübü camia bildiğimiz için onlara yol gösteriyoruz. Yani iyi bir hava var. İnşallah de- dediğim gibi sonu güzel biter.
Mert Hakan, zaman zaman <laughs> zaten kamera karşısında da yansıyor, sosyal medyada yansıyor bu güzel görüntüler.
Ya benim bu konuyla ilgili <laughs>
Takımı zaten ne kadar sahiplendiğinizi anlatmamıza gerek yok zaten.
ya benim bu konuyla ilgili e, net bir görüşüm var. Her zaman da söylerim her yerde. Türk oyuncular camiayı, e, birlikteliği, e, tarihi yabancı oyunculara aktarır. Onların kalitesi de e, takımı şampiyonluğa götürür. E, bu sene bu Oluşum daha net ortaya çıktı diyebilirim. Bundan önceki senelerde de tabii ki böyleydi ama çok önemli isimler katıldı bu sene. Bizler de onlara bu e, takımın, camianın aidiyetini, birlikteliğini, öz, ö, şampiyonluğa olan özlemi aktarıyoruz. Onlar da gerçekten inanılmaz e, profesyonel ve camiaya gelir gelmez sahip çıkmaya başladılar. Bu çok önemli bir, bir şey. E, yabancı oyuncularda bunu görmek çok çok önemli. Gerçekten büyük lider oyuncular var, çok kaliteli oyuncular var. Bizler de öyle. Türk oyuncular olarak onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Aslında bu işin pasaportu yok. Bence bu e, kavramdan bir an önce sıyrılmamız lazım. Türkiye yabancısı yok, herkes Fenerbahçe formasını taşıyor. Bizim armaya olan saygımız, herkesin armaya olan saygısı aynı. Sadece buradan bakalım. Türk yabancı kavramını dışarı atalım. Sadece takım olgusunu oluşturmaya devam edelim. Taraftarlarımıza bunu söyleyebilirim ben.
Çok teşekkürler.
Tabii ülkemizde de e, bunu da söyleyeyim ben, ülkemizde sadece bizde değil, ülkemizde e, Türk oyuncuları biraz böyle değersizleştirmeye çalışan insanlar var. Yani her oyuncu aynıdır, e, çalışır, iyi olan oynar. E, olmasa da belki burada tutmaya da bilir ama e, Türk oyuncu yani kendi evladın. E, e, ricam Türk oyuncuları genel Türkiye olarak söylüyorum, değersizleştirmeyelim. E, Türk oyunculara da saygı gösterelim yani.
Bir güzel insan da İsmail Yüksek. O da biraz ağrısı var ama o da takıma katılacak herhalde.
Normal, maşallah var.
İsmail, senin de durumun iyidir umarım.
İyi iyi, bir sıkıntım yok çok şükür.
Her şekilde tabii ki de performans gösteriyorsun bu sezon.
İsmail için de önemli bir gün.
Evet.
beş numarayı aldı.
Evet, ben de tam onu soracaktım. Sen harika bir şekilde iş yaptın.
Teşekkür ederim. Yani çok güzel bir gün oldu benim için. Abilerimi de tebrik ediyorum. Muazzam bir performans. Mua- takım olarak da bireysel olarak da gerçekten çok iyi bir takım oyunu oynadık yani. İyi bir oyun oynadık. Çok yorgunuz şu an. Benim de bir ufak bir darbe aldım ben de. Ufak bir ağrım var ama çok şükür şu an iyiyim. Yarın tam olarak bakacağız sonuçlara.
Darısı İsmail ile İrfan'ın başına.
Mert, Mert abi de tebrik ederiz. Nice yüzlere diyelim.
Nice yüzlere.
İrfan abi, İrfan abi senin kaç oldu?
Bilmiyorum ya.
Bir bakacağız.
<laughs> İrfan abinin de haft İr, İrfan abinin de
Teste gidip bakacağız.
Yeter yani.
haftaya falan olur herhalde ihtimal.
Büyük ihtimal.
Çok
Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar diliyorum.
teşekkürler arkadaşlar. Tekrar tebrik ediyoruz. Evet değerli izleyenler, Mert Hakan Yandaş, İrfan Can Kahveci ve İsmail Yüksek bizlerle beraberdi. Sözü tekrar Merkez Site'ye bırakıyoruz.